Şimdi arabayla video çekmeye karar verdim.
Evet.
Ya çok kalabalık, zor girdim, zor çıktım.
Niye lan?
Arkana falan bakar oğlum adamlara. Hala kapı kokuyor.
Hı?
Hala kapım kokuyor.
Sık bakayım parfümünü.
Sarkıda.
Kayıtlara geçsin lan.
Taşınırsak bakarız. Bosna böyleydi diye.
Ayının Gırtlağı'nın şarkısı varmış, biliyor musun? Kırkı da armut üzerineymiş.
Merve'nin şeyini yapacak mıyız?
Yok yok yok.
Ben şu Mustafa'nın okulunu böyle dolaşacağım bir dakika.
Evde bir sürü işim var, farkında mısın?
Canımız sağ olsun. İş biter mi ya hiç?
Dünyanın işine kim yetişmiş? Annem de yetişemedi rahmetli. 90 lira o abajurlar. 100'e var, 150'ye var.
Aslında güzelmiş ya.
Hı hı. Benim Teksen'dekiler de hoşuma gitmişti.
Hı?
Teksen'dekiler de hoşuma gitmişti.
Tek sende o üçlüler var. Bunlar çok güzeldi.
Hı hı. Bir yere gittiğimizde alırız. 7 milyon falan tekliler vardı Teksen'de.
Ha?
Hı hı.
Ben şu ileriden duyduğumu çekip geleceğim. Bosna'ya dolaşıp işte kapatacağım.
Kırmızı mı?
Ben şurayı sos değil mi? Güzel bir kayıt olacak Allah izin verirse.
Kapı varken çekiyor mu?
Hı.
Konya'nın hiçbir yeri burası kadar cıvıl cıvıl değil, değil mi?
Hadi lan Mustafa'nın okulunu yapalım. İleride Mustafa'nın okulu anı olur. Bugün ayın kaçıydı lan bunu söyleyelim lan.
20 Nisan 2014.
20 Nisan 2014. Pazar.
Portakal soysam mıydı?
Hı?
Portakal soysam mıydı?
Bizim gibi çatlak birisi bulunabilir mi acaba?
Hayır, bence
Hı?
kendine gerek yok. Ali İzzet Begoviç, Mustafa'nın İmam Hatip Okulu.
Oğlum bizde doğuşta film yönetmenliği var. Nasıl çıkmış? Migros. Bu buradan köşeye vuruyor da ondan mı yapıyor? Ama kilometreye bakıyorum.
Fark edemem. Türk petrolleri diyor. Kaçak yapamaz zaten dersin.
Hmm. Bunlar bizimkiler değil mi?
Değildir.
Daralmışım.
Anca ses var.
Merve'nin okuluna da bakalım mı?
Merve'nin okulu kalmadı ki.
Hı?
Artık orası Merve'nin okulu değil.
Hatice Merve'nin şehitli okulu ya.
Tamam bakalım. Sen bugün <laughs> arabayla gezesin var ama ben temizlik yapacağım.
Yok yok.
Oo, park ne kadar kalabalık.
Herkes bir köşeden.
Mangal yapmak serbest mi?
Tabii serbest. Bosna Parkı.
Kalabalık var, arabalar baksana şurada. Bosna'da araba çok ya. Aa geçme, pazar var ya. Geçemezsin bir yere. Sağdan döneceksin ya da.
Kimin arabası mı?
Hı, benim arabam değil. Keşke girmeseydim buraya.
Neden? Bizim bahçede ıspanak, çöpe attığımız ıspanaklar. Burası bizim pazarımız.
Sağa dönüp çıksaydın olur.
Neden?
Ne işim var oğlum pazarda? Arabaya mı gelir pazar? Sağda senin şeyin.
Hı?
Görebildin mi?
Ne diyor?
Dayı ne yapıyorsun ya?
Ne yapalım lan? Yazı getirmişsin maşallah.
İyisin.
Yenge merhaba.
Sen keyfin iyi değil mi?
İyi de şimdi daha.
Ne haber lan?
Merhaba diyecek.
Eyvallah.
Çay ikram edeyim.
Vallahi gideceğim hastaneye.
Hiç durma. Sıcak oldu mu?
He sıcak. Hadi görüşürüz hadi. Merve'nin okulunu çekeceğim ya. Kafaya taktım abi. Burası Merve'nin okulu.
Hatice'nin de.
Önemli Merve Merve'nin okulu.
Öyle. Mustafa Necati İlköğretim Okulu. Merve ve Hatice buradan mezun oldu.
Evet.
Aynen.
This is Bosna Park.
İnsanlar taramış, ne kadar kalabalık. Sağdan gidersin istersen Mustafa'nın okuluna çekelim.
Hı?
Mustafa'nın okuluna çekelim sağdan git.
Hı, oradan gideceğim zaten. Burası bizim sağlık ocağımız. Obezite ile mücadele eden sağlık ocağımız.
Burası bizim Mustafa'nın okulu. Okulu.
Fevzi Serin, Mustafa'nın mezun olduğu okul.
Mezun olduğu okul.
İlk öğretim. Kaleleri bile yıkılmış gitmiş.
Yıkılmış mı?
Ne yapmaya çalıştın öyle bize?
Okulun içine girmeyi planlıyorum. Ama demirlikler var.
Yok yani. Yok.
Mustafa Efendi senin gördün. Arkada demirin olduğunu düşüneceksin onun için.
Evet. Oldu mu?
Hı?
Kıza diyorum. Çok işim var bugün, çok.
Sağdan gidelim de. Uçtan gelelim.
Hı hı.
Buradan da bizim cami ama sağdan gidelim. Vay, ne demiş burada?
Niye böyle bir şey gereksinim duydu?
İnsanlar geriye bir eser bırakmalı lazım. İyi bir evlat, iyi bir cami, iyi bir bilmem ne hayrat. Belki de bu bir. Buyurun Konya'ya, buyurun Bosna'yı gezin diye minik belgesel. Minik minik.
Atabilirsin. Bosna'yı görmek isteyenler.
Evet. Burası Konya'mızın sonu. Bundan sonrası köy. Yani inanmazsanız bakın ya bak. Aha dağlar, aha taşlar. Kisme yok. Bak. Konya'nın sonu. İşte Konya'nın son çöplükleri. Bundan başka yerde medeniyet bulamazsınız. Buralar bizim evin arkaları. Başrollerde Uğur Yarık, Ahmet Yavuz. Gerçi bu Yavuz oluyor.
Ya Yavuz. Sen yağış demiştin.
Bayağı yağışlı ya. Kuru kuru yağıyor.
Yağış var. Bayağı sıcak ortalık.
Öztürkmen sitemiz. Sağımızdaki neydi? Hangi
Şey.
Şenyüz siteleri. Takriben 15 senedir buradayız. Ama hala Şenyüzleri öğrenemedik. Bosna'nın havası bize yaramadı hala.
Böyle diyoruz ya, çok alıştık buraya.
Ben biraz şuradan geleyim. Buralar Şenyüzlerin araları. Bu filmin hit yapacağına eminim ya. Yapmasa da kendileri yaparlar. Evet. Şoförlüğümüzü konuşturuyoruz buralarda. Bir yandan hanım bize kızıyor. Çabuk ol bey. Evde çamaşır var, bulaşık var. Burası Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi. Burası meşhur üst geçidimiz. Zaten bundan sonra Konya bitiyor. Hani demiştim ya şurada ileride. Ben dönüyorum. Hesabı yapamayınca böyle bir geri dönüş gibi oldu yani. Burası Damla siteleri. Kızımız oturmuş. Annesiyle konuşuyordur büyük ihtimalle. Hararetli hararetli. Yanında Ice tea.
Nereden gelelim? Bura bizim yıllarca bizim petrolünü almakla şeref duyduğumuz İbragaz otogazımız. Karşıda Rixos'umuz var. Buraları kamer sitesi 2002'de yapılmış. Bizle beraber oturdular. Halen oturuyorlar. Biz de oturuyoruz yani. Burası işte bizim unlu mamullerimiz genelde paramız çok olduğu zaman buradan alırız. Her taraf ekmek 3 lira, burada 15 lira. Burası petrol istasyonumuz. Karşımızda Bosna Hersek yuvarlak geçidi var. Burada bizim buranın Paris'i, Levis Kahve. Ondan sonra Black Garden. Mesela buradan direkt çıktınız mıydınız? Bizim Öztürkmen sitesi karşıda bak. Ya orada. Bak da di orada bak Öztürkmen sitesi. Şu penle çevrili olan yerde Allah-u Alem Allah'ın bize emaneti. Orada oturuyor. Artık bu film de sona ersin artık. Dönüyoruz evimize. Sitemizin içerisine giriş yapıyoruz. Kapıya şifreyi söylüyorum. 352568. Kapı kilitli, otomatik açılmış kendi kendine diye.
Hı hı. Açmışlar sen gireceğim diye.
Sitemizin içine girdik. Gördüğünüz gibi laleler, sümbüller, menekşeler, morgüller. Her şey bizi bekler. Sitemizin içi oldukça sakin. Ondan sonra iki tane çocuk birbirini kovalıyor. Niye kovalıyor? Ben de onlara kızacaktım az kalsın.
Ama arkana bakma çocuklar.
Arkama baka baka gidiyorum elhamdülillah.
İneyim bakayım ben.
Bu film burada biter.